dostlar, bu gün sizinlə də bərabər gördüyünüz kimi Minecraft oynayırıq. E, mən videodan sonra e, altın elma elədim, örsümüzü elədim. Baxın örs. Bir də ki bunun adını Babyş qoydum. Sonra burası madən yeridir. E, yeridir. Hani bir də havai fişənglər elədim. Sonra burası e, oturma alanımızdı. Belə otururuq. Belə. E, altında da ə bundan var. Sonra bundan elədim bir dənə. Altına da qəşəb qum qoydum və elə səs çıxır. Sonra bundan elədim. Elmasımız, elmas istədi və mən də çox istəyirdim ondan və mən də elədim. Ax, aranı gördünüz. İçinə də müzik diskim var, amma çalmır. Tamam tamam. Hani ben bunu götürü, işte goyram içinde kalır Sonra burasını bil hamanız bilir maden girişim. Sonra burası atım harda da. atım harda da. Atım var idi, ta yoxdur. Oğlum mənim atım var da, mənim toyuğum da var idi. Yoxsa qaçdılar. Bilirdim bax qaçacağını, mən onu çox bilirdim, çünki onlar qaçandılar. animals were going. Then, once of the visits of Allah. Buna da lamaya binmeye olur ama süremirem. Üstüne halı koymuşam halı. Halıdan da sürülmür. O men atamın üstündə elə əyər də var idi. O birsə videonu izləyin. Orda görərsiniz və bunlardan eləmişəm. Baxın bir də nə əyər. Var idi məndə. Of, of, biraz bundan çalım. Biraz deyim. Artık dostlar yemes stokumuz bakın. Bitir. Gelin bu günler yemeç toplayalım. Ha, bunlar geçen böyüdü Sonra. Bakın burası bizim hayvanat bahçemizdi. Sonra biz bir tapa eliyeç, tarla eliyeç. Bundan elə söz Sonra daşdan eləyək. Hmm. Aha. Bizdə toxum var. Hmm. Bizdə toxum yoxdur. Hayır. o osha osha hard sonra baxın artıq bunların daha vaxtı keçdi bunları biraz belə gəlişəndə zətdə ekəcəyins daha havayı fişənkisod eləyəcəyins yəni elytra elytra alanda Uğur. Uh, i̇ndi mən birdəki, ə, ə, bir də ki baxarsınız, bir dənə Clash Royale videosu çəkdim. Çox gözəng oldu. Aha, indi burası həm havuzdur, həm də tarla oldu. Yəni Ə, onsta mənim kemeyim var. Yəni ə, kemik tozu. Əhliyətin. Bunlar belə və belə. Bunlar. Bunlar belə. Bunlar belə. Hə, <Gülüşmeler> belə. Onda biraz lata tap-tap, ət top desən, da. Və ta at tapsam artıq danaraq, önərləşdirəyəm. Amma mənim atım buralardaydı. İndi deyirsiniz ki, gedəxdə axtar da. Yəni onlar onsuz da hər o şey qapısını açanda qaçmağa çalışırdılar. Yəni və heç bir dənə də çıxmadı. Ha, bu gün ha, vallahi şanssız amma gedin Clash Royale videosuna da baxın. Onda da şanssızdım. Aş çöz bir tane. ha, Ha, hiç ne iki tane bas. Bunlar yedim getirene kimi. Ben yani kemikleri getirene kimi. Onlar büyüsün Sonra da taparaksa taparak. Şey neydi atı? <laughs> Kemikler. Bir beşini zaten eleyim. Beş. Yok altı yedi. Sen eleyim. Bu üçü kalsın. Bir tane. Oh, <laughs> bizim eşimiz. Çok uzundu. Ya bura o üç tane. Ya beş. Bir, iki, üç, dört, beş. sonra bitti yine gene beş buna basalım sonra görelim hansılar gelir sonra bakın bunu basla bunu basla bu yana uşaqlar anasın olmur ama sen ne yiyersen ana hmm. Bunlar da bunlar niye? Baba baba hamması katmaya çalışır. Gördüğünüz bahan ona göre değilim. Of artık onları kalsın orada. Allah sizi onlar bücür, bücür. Ben ismi etiketim olsaydı bücür koyardım adını. Sonra bu buğdaylar tabii ki de yeme yerine bunda biraz dikkatli ameliyat. eliye. sen öl. Evet. Hım. Hım. Bunu. biraz da beynim sakinleşti. Oh. Sonra bu yansın. Şimdi bu bizim ekinler buradadır. Lama. baba. Şişt, senem, senem. Besledim ben seni. buradan geçelim yemeğimizi götürelim. Bugün Erman'da yemek videosu olsun. Ve yemek zıt kesey. <laughs> Filicler! Oğlum sen kime vurursun? <laughs> Dostlar at. Oğlum. Hmm. Öldürürüm onu. Öldürürüm onu. Çıkmadı. O geldi? Bu mənim atmaya çok hoşuyor. Ha direkt beğendi. Onu diyorsan hemen evimi getireyim. kidən olsaydı at çox gözəl olardı amma onlar o bizə gəldil onlar nəyə gəldi bilmədim ona görə bir dən toxsa yan şey edə bilərdik də onun əlindəki oxu varı onu bizə belə bir 10 dəqiqə deyə sad dayansaq bizim olardı o Sonra askley askley. Bum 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 bum. Bas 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 bas. Ha sen evimde diye burada diyemezsin çünkü o bir ve kaçtı. Mende. Evet. bunu biz şimdilik eve goya Sonra seni kaşıya yer eleyeceğim. Mm Hala -hmm. seni bu çöle çıkardık. Asak. Sen gel. Gel, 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 gel. Bura. No, içeriye girme. Orası pis de pis. Oradakiler beni hiç sevmiyor. Bunu böyle ve böyle. İki iki tane oldu. Bir at bir de ki lambalar zatlar da olan. O senemin ne ve bunu Allah'ım ya. Yeah. Hani hiç kim yenmez. Buradan da düşürüm buradan çıkamam. Hı hı. İndi. Bunlar nə baş tutmuşam bilmədim. Hər də sahlanın altında, yəni də səssiz nə isə var, heç nə yoxdur. Öləsinə bir qoymuşam. İndi yani, bunları qoyaq, bunları bax. Bunu qoyaq. Hı, qoyaq. <laughs> Dostlar Mmm. Ə, bir obez. Oranı biraz işıq verək. Ki burada nədir bir şey, yəni canavarlar sadə doğmasın. Bir tane de bura Bir tane de ora, Bir tane de bura, bir tane de bura Biraz da ö, buralara koyalım Hatta meşale bizde bol bol Anasız bu şey neydi tarla değil de bizim atlar tarafı zıddı doğmasın da part diğer mah diğer hmm. hiç ben yemeğe gelesiydim o da gitmedim Hmm. Ne varım ben onu şey diyeyim onda bu halını götürün. Bakın. Birini bura Birini de bura. Hmm. Hmm. Onda dostlar bugünlük video bu kadar olsun. yani bu kadar olsun. Bir de ki ben de Ha, bu kadar like olsun benden. Sağ olun, like atın ve abone olun.